Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli kardeşlerim, bugünkü ilkemiz Allah Resulü Aleyhissalatu vesselam'dan nebevi ilkeler dediğimiz ilkeler üzerine olacak. Rabbim bizleri bu amelimizde muvaffak kılsın. İşittiklerimizle amel eden Müslümanlardan eylesin. Bugünkü kısa da olsa kardeşlerim, birinci nebevi ilkemiz İmam Müslim rahimahullah'ın sahihinde rivayet ettiği şu hadistir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Din nasihattır, samimiyettir buyurdu. Kime ya Resulallah diye sorduk. Yani sahabe sordu. O da Allah'a, kitabına, peygamberine, Müslümanların yöneticilerine ve bütün Müslümanlara diye cevap verdi. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, hadis İmam Müslim'in sahih olarak rivayet ettiği bir hadistir. İmam Müslim, muhaddislerin en büyüklerindendir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadislerinde dinin bir nasihat, yani samimiyet içerdiğini beyan etmektedir. Nasihat hem öğüt manasına hem de dine samimi olmak, ona sadık kalmak şeklinde anlaşılır. Yani din, mümini hakkı beyan eden, onu batıldan sakındıran, hayra çağırıp kötülükten men eden bir nasihattır, bir öğüttür. Kardeşlerim, aziz Müslümanlar, dine sadık olan kurtuluşta, ona sırt dönen ise hüsrandadır. Küfrün, şirkin, batılın, haramın, günahın çepeçevre sardığı şu çağımızda dine bağlı kalmak, emrine tutunmak, hükmünü uygulamak, insanlara onunla yol göstermek insanlığın kurtuluşunu getirecektir. Ne mutlu ki sizin gibi sadık kardeşlerim, samimi kardeşlerim şu kokuşmuş çağda Allah'ın dinine tutunmakta, Resul'ün sünnetine sarılmakta, hayatını İslam'ın en güzel emir ve hükümleriyle bina etmektedir. İnsanların bugün harama, şirke, batıla ve günahlara adım attığı bu çağda sizlerin ve bizlerin Allah'ın dinine sarılması ne kadar güzel bir davranıştır. Bu yüzden kardeşlerim, Yani bu dine samimi olmak Allah'ın Resulü'nün bize emrettiği bir husustur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadiste din nasihattır buyurmakla, yani ona sarılın, yolunu izleyin. Çünkü Allah'a karşı samimi müminler için bu din bir yol göstericidir buyurmaktadır. İzin verin, kısa kısa da olsa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın buradaki sözlerini hemen şerh yapalım. Sahabe hani sormuştu demin, kime ya Resulallah? Yani bu din kime nasihattır? Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah'a demişti. Yani Allah'a samimiyet, Allah'a samimiyet nasihat ne demek o zaman? Yani onu birlemek, şeriatına sadık yaşamak, emrini uygulamak, yasağından sakınmaktır. Allah'a samimiyet budur kardeşlerim. Allah'a karşı samimi olmayan kimse yaratılış hikmetine aykırı davranmıştır. Peki hadisin devamında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Kitabına nasihat. Ne demek kitabına nasihat? Yani samimiyet. Kitabına yani Kur'an'a iman etmek, okumak, emrini yerine getirmek, yasağından sakınmak demektir. Yeryüzünde bütün kitapların önüne Allah'ın kitabını geçirmek demektir. Kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Kur'an okumasını bilmeyen kimse Kur'an'a samimi sayılır mı? Her kitabı okuyan, lakin Kur'an'a gelince okumayan kimse samimi mümin sayılır mı? Müminlerden günlük Kur'an virtleri okumaları olmayanlar noksan değil mi? Geçtiğimiz günlerde bir tane yazarı okuyordum. Yazara sorulardan bir soru sorulmuştu. Diyorlardı ki şu an nasıl bir çalışma içindesiniz? Felsefe metinleri üzerine çalışıyorum demişti. İşte bu felsefe metinleri üzerinde yoğunlaşan, çalışan bu yazar Kur'an okumasını hala bilmiyordu. Kardeşlerim, dünyanın filozoflarının, felsefecilerinin hangi ilim dallarında söylerseniz söyleyin kitaplarını okuyup da Allah'ın gönderdiği rehber olması, kurtuluş olması için indirdiği kitabı okumayanlar hüsrandadır, kaybedenlerdir ve dünya hayatında Allah'ın kitabından nasibini alamayanlardır. Aziz kardeşlerim, Resulullah devam ediyor. Bakınız, peygamberine nasihat. Ne demek peygamberine samimi olmak? Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gönderilen son elçi olduğuna, sünnetine sarılmaya, emrine uymaya, yasağından sakınmaya iman etmek demektir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a samimiyet budur. İbn-i Teymiye Rahimahullah fetavasında bakınız ne kadar güzel bir söz söylüyor.
Peygambere uymadan ne mutluluk ne kurtuluş vardır. Ne kadar güzel ifade ediyor. Yani peygambere samimiyet manasındaki bu sözü en güzel manada ifade ediyor. Allah ona rahmet eylesin. Son olarak kardeşlerim, Müslümanların yöneticilerine ve bütün Müslümanlara nasihat denilmektedir hadiste. Bundan maksat nedir yani? Müslüman yöneticilere, Müslüman idarecilere ve liderlere itaat etmek, başarıları için destek olmak, düşmanları önünde dua etmek, daha sadık olup ümmete fayda vermeleri için iyiliklerini istemek, haklarında kötü zan beslememek, kötü söz söylememek, hatalarını toplumlar önünde ifşa etmemektir. İşte bunlar bizim selefimizin adabıdır, terbiyesidir, ahlakıdır. Ancak maalesef günümüzde birçok genç kardeşlerimiz ne kadar samimi olsalar da bu hususlarda davet fennini, sanatını bilemediklerinden dolayı beni maruz görün, mazur görün. Kardeşlerim büyük hatalar ediyorlar. Katı ve sert davranıyorlar. Hayatlarını sadece siyasal bir boyutta görmeye çalışıyorlar. Oysa İslam'ın, dinin birçok boyutları olduğunu unutmamamız lazım. Son noktada Müslümanlara samimiyet. Yani bundan maksat nedir? Müslüman kardeşlerimize, Müslüman dostlarımıza, Müslüman çevremize samimiyetten maksat onları sevmek, iyiliklerini dilemek, kötülükten sakındırmak, hatalarını ifşa etmemek, kötü söz söylememek, düşmanları önünde onları desteklemek, onlara adil davranmak, bir hata ettiklerinde tekfir etmemek, haklarında onlara kötü söz söyleyip onların şanını, şerefini ayaklar altına düşürmemek, kardeşlerim onların birliğini korumaktır. Bugün müminler birbirini sevmezse, birbirlerine iyilikte bulunmazsa, birbirlerinin hayrını istemezse düşmanın gücü artar kardeşlerim. Düşman o zaman Müslüman coğrafyalarını, topraklarını hem itikadi açıdan hem de ameli açıdan ve ahlaki açıdan tarumar eder. Aziz kardeşlerim, kısa da olsa sizinle bu saatte buluşmaktan onur duyuyorum. Bana bu vesileyle bu kapıyı açan ve bu davet, bu daveti ve bu dersi yapmaya yönlendiren kardeşlerime Allah razı olsun. Allah Subhanahu ve Teala bize şu kısacık zaman diliminde toplayıp Allah'ın davetini, zikrini yaptırdığından dolayı Allah hamdü senalar olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.